Şimdi Allah Azze ve Celle'nin hayatta yerleştirdiği ayetlerini okuyabilmek, onları Cenab-ı Hakk'ın kudreti ve sanatının tecellisi olduğunu görebilerek, görmek suretiyle yararlanmak bakış açısı. Bu bakış açısı kaybolursa maddeyi doğrudan incelemek, var eden kudretin eseri olarak değil de düz orta yerde bulduğumuz bir şey olarak, yani rastlantısal, kör bir süreçte kendiliğinden oluşmuş, nasıl bir şeyse kör, karanlık, rastlantısal bir süreçte oluşmuş ama içi matruşka gibi dünya kadar bir ilim açılıyor, bitiremiyorum bu kadar iradeyle, özellikle peşini kovaladığım halde, özellikle ilim, oradaki ilimleri deşip çıkarmaya çalıştığım halde bitiremiyorum. İrade sahibi ve bilinç sahibi olarak ben sonunu getiremiyorum. İradesiz efendim kendiliğinden kör ve karanlık bir süreçte oluşmuş. Şimdi bilimin bugünkü yaklaşımı Allah Azze ve Celle'nin varlığı var eden kudret olarak değil de varlık önümüzde bir şekilde öylece var. O zaman bu düşüncelerle kimyaya yönelen, fiziğe yönelen, matematiğe yönelen, tıbba yönelen ve diğer bütün alanlara yönelen kimseler var edeni tanımanın bir vesilesi olarak yaratıcının kudretini, büyüklüğünü görmenin bir yandan meslek kazanıyor, bir yandan o meslek üzerinden insanlara yarar sağlıyor, bir yandan öğrendiklerinin, ki bu eşya ile ilgili varlıkla, canlılıkla, hayattaki her şey onun sanatı ve eseri olduğuna göre Yaradan'ın orada ne muhteşem bir ilim ve irade sergilediğine tanık oluyor. O bakımdan sürecin bu şekilde ilerlemesi gerekir ki biz ölüme doğru gittiğimiz noktada hayatın hangi alanını incelemiş, o alanda çalışmış olsak da Yaradan'ı bir yandan tanımış ayetleri üzerinden, bir yandan da o tanıdığımız ayetleri üzerinden insanlara bilgi sağlamış, insanlara imkan sağlamış, Yaradan'ın hatırı, rızası ve hoşnutluğu için ve böylece Yaradan'a dönerken illa men atallaha bi kalbin salim, hoşnutlukla Cenab-ı Hakk'a dönmenin, yani ölümün yatağına, uykusuna, ölümün kıyısına gelmiş oluruz. Ama hayata böyle bakmayan, hayatı ganimet gibi bir ortamda kapanın elinde kalıyor misali gören bir anlayış, materyalizm, vahşi bir anlayış. Bu anlayış ilmi de bilimi de daha fazlasını kazanabilmek, insanları bilgilerini, emeklerini vesaire sömürebilmek, daha fazla güce kavuşabilmek ve başkalarını kavuştuğu bu güç ile ezmek, onlara zulmetmek için güçlü üstün kalır, güçlü hayatta kalır, güçlü zayıfı elimine eder, hayatın kuralı budur misali vahşeti aklayan bir düşünceye savruluyor ve bu düşünceyle baştan soruyor, hangi meslek daha çok para kazandırıyor?
Ya şu meslek var ama bu meslek de güzel bak, şu alanda var, bak bu alanda o kadar güzel incelediğin şeyler var. Cenab-ı Hakk'ın ayetleri var burada. Bana onlar gerekmiyor. Ben bilimi de başka bir amaç için kullanacağım. Kendimi büyük, çok iyi arabayı bilen, etrafında korumaları, herkesi böyle parasıyla, gücüyle baskılamış, efendim üstün varlığım. Öyle bir an gelmeli ki herkes benim apayrı üstün bir kişi olduğumu bilmeli. Şimdi bu bahsettiğim süreçte insanlar daha fazla güce kavuşabilmek için bir hayat planlıyorlar önlerine. Dolayısıyla da hangisi daha çok para kazandırıyor sorusu aslında hangi bakış açısıyla meseleye yaklaştığımızı ele veriyor. Dolayısıyla demin bahsettiğimiz bakış açısında hangi mesleğe kavuşursa kavuşsun, ne kadar çok imkana kavuşursa kavuşsun, bunları Cenab-ı Hakk'ın kendisine sağladığı imkanlar olarak bilecek ve bu imkanları Cenab-ı Hakk'ın kendisine sağlamasının amacının onun rızası uğrunda bunları infak etmesi, çünkü döne, ona dönecek, hiçbirini yanında götürmeyeceği bilinciyle yaşıyor. Orayı unut, ölüm diye bir şey yok, onu bir hele unutalım düşüncesiyle kendisini bir hayale, olmayacak yalan bir rüyaya, ölümü yok addetmek, ölümü denklemin dışına çıkarmak, hayata seküler bakmak, daha fazlasına kazanmak üzere bütün kodları, hayatın kodlarını, bütün taşları buna yönelik olarak sarf etmek, kişinin kendisiyle başlattığı bir meydan muharebesi gibi bir şeydir. Çünkü istatistiksel olarak bakın, hayatta yüz binlerce öğrencinin amaçladığı veya yüz binlerce, milyonlarca insanın amaçladığı zirve noktalar, yani o üst, lüks, lüks vesaire yaşam örnekleri sayılı, sınırlı sayıda insana nasip olur. Diğerleri hep dağın eteklerinde, yollarda yorulur kalırlar. Bunların, yani bu kadar sığ bir istatistikte hepsinin hayatının da zor, hoşnutsuz geçeceği baştan bellidir. Yani Cenab-ı Hakk'ı yok sayalım, mutlu olalım diye bir sürece yönelsek bile zaten öyle bir mutluluk yok veya son derece sınırlı olanlara da Cenab-ı Hak başka şeylerini ellerinden alıp o mutluluğu yaşatmadığını, dünya alanının ve dünya hayatının Cenab-ı Hakk'ı yok sayarak mutlu olunabilecek bir yer olduğunu düşünmek, kişinin kendisine verebileceği en büyük ziyandır. Kendi kalesine atacağı en büyük goldür. Dolayısıyla ondan geldik ve ona dönüyoruz. Bu en açık gerçekliğimiz. En büyük kanun. Her canlı doğar Yaşar ve ölür. Yaşar kısmını mikroskopla alıp doğar ve ölümü yok sayarak hayata odaklanıp ve hayattan bir başarı hikayesi yazmayı heves etmek makul değil. Yaradan bana verdiği imkanlar üzerinden beni sınayacak ve bana verdiği imkanları doğru kullandığımda bana puan verecek. Bazen gençler diyor ki burada adaletsizlik yok mu? Ona çok imkanlar veriyor, bana az imkanlar veriyor. Tamam, bu imkanlar üzerinden sınıyor. Giderken de herkes bırakıyor ama o bu süre içerisinde çok imkanlar kullanıyor. Allah Azze ve Celle de diyor ki çok imkanlar verdiğimize çok yükümlülükler veriyoruz, az imkanlar verdiğimize az yükümlülükler veriyoruz. Sınavın soruları gibi eğer yüz kilogram kaldıracak bir kapasite veriyorsak bedenine, ondan yüz kilogramı kaldırmasını istiyoruz tam puan vermek için. Eğer on kilogram kaldıracak bir kapasite vermişsek ondan da on kilogram kaldırmasını istiyoruz. Yine tam puan vermek için yüzü kaldıranı da cennete, onu kaldıranı da cennete aynı yere koyuyoruz. Dolayısıyla orantılı bir başarı verilenler üzerinden bir başarı var. Cenab-ı Hak bize hangi soruları yöneltecek hayatta? Bizi kimyacı mı kılacak, fizikçi mi kılacak, efendim diş hekimi mi kılacak, doktor mu kılacak? Her ne kılarsa Allah Azze ve Celle biz çabamızı bütünüyle gücümüzü, amacımızı yapabileceğimizin en iyisini Cenab-ı Hakk'ın emri dolayısıyla yapıp ama şu demin bahsettiğim bakış açısıyla hayata yönelmemiz lazım. O zaman o olmazsa olmaz bakış açısı ne? Mühendis olsak da yanımızda olması gereken, diş hekimi olsak da, doktor olsak da, astronom olsak da, efendim diğer meslek alanları, herhangi biri, hangi tacir olsak, marketçi olsak, marangoz olsak, bu olmazsa olmaz bizim hayatı doğru okumamızı sağlayacak, hayatın içerisinde hayatın içerisinde boğulmamızı önleyecek dediğimiz bakış açısı ise ne olursak olalımlardan bir tanesi değil, her ne olacaksak Allah Azze ve Celle'nin bizi olduracağı ama bunun da bizimle beraber olması gereken o ne? O da Cenab-ı Hakk'ı tanıdığımız, vahyi tanıdığımız, onun bize hitabını tanıdığımız, hayatı doğru okuduğumuz bilinç. Dolayısıyla mühendis de olsak ilahiyatçı olacağız, doktor da olsak ilahiyatçı olacağız. Bu illa ilahiyat fakültesi okumak anlamında değil, dini ilimleri bilmek anlamında. Ama bunun en iyi, en örgün yapılabileceği, en düzgün yapılabileceği bir yol olarak da tabii ki. Dolayısıyla başarı hikayesini Sınırlı ve sığ dünya planında değil, öteye götürmek, öteye taşırmak, sonsuz bir gelecekte oluşturmak isteyenlerin hayatı doğru okuyacakları, hayatı doğru okumak, Allah Azze ve Celle'yi varlığın var edicisi olarak hayatta gördüğümüz her muazzam güzelliğin ki olağanüstü bilim ve irade gerektiriyor o muazzam güzellik, değil mi? Bizim varlığımız da, bir böceğin varlığı da, hepsini bunu sistemler olarak okudunuz. Yağmurun yağışını bile duvarlara çizdiğiniz tahtalarda hocalarınız anlattı. Sistemler iç içe birbirini tetikliyor. Arada bir zincirin halkası olmasa susuz kalıp ölüyoruz şuracıkta. Bu kadar muazzam iç içe sistemleri bize hayat sağlamak üzere şu soluk aldığımız hava ile ciğerlerimiz arasındaki uyumdan tutun, her nereye bakarsanız bakın. O zaman bir kul, Ya Rabbi ben senin hem alemde yarattığın ayetlerini en güzel şekilde görüp sana hayranlığımı çoğaltmak istiyorum ve hem de senin bunları anlattığın, bunları konuştuğun, beni bunlara yönlendirdiğin kelamınla, hitabınla aynı anda bunu başarmak istiyorum ki Cenab-ı Hakk'ın bir yanda sözünü okuyan, bir yanda da dönüp Allah Azze ve Celle'nin hayatta referansta bulunduğu ayetlerini inceleyen. Bu alan hayat o kadar çeşitli alanlar var ki hepimize yetecek kadar farklı farklı. Ki bunları Cenab-ı Hak öyle ya da böyle bizi buralarda dağıtacak. Yani Cenab-ı Hak dedi ki bak biz nasıl farklı üstünlüklerle yeryüzündeki hayatta onları her birini farklı bir mecrada sürecin içerisine koştuk, sınıyoruz. İmtihanın sorusu aynı ama renkten renge giriyor. Yaradan var eden kudreti mi tanıyıp sevmeye, yoksa onu yok sayıp hayatta eline geçen imkanların mı kulu ve kölesi olmaya yöneliyorsun?